Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepetim YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sizlerle bu üçüncü bölümde süveterimizin omuzlarını ekleyeceğiz. Yaka ve kol lastiklerini öreceğiz. Şimdi fazla uzatmadan bakın dış yüzü bana bakacak şekilde çevirdim. Arka bedeni de yine dış yüzü içe gelecek şekilde. Şimdi buradan omuzu ekleyeceğiz. Şuradan ben tığ yardımıyla ekleyeceğim. Bakın bir üstteki şişten aldım. Bir alttakinden, ikisini beraber örüyorum. Bir üstten, bir alttan, üçünü beraber örüyorum. Bu eklemeyi daha önce de göstermiştim zaten. Yine bir üstten, bir alttan, üçünü beraber örüyorum. Tığla daha kolay yapabilirsiniz burayı. Şimdi buradaki ilmeklerimi bu gösterdiğim gibi kapatacağım. Ensede kalan ilmeklerimi şişimde bırakacağım. Örerken oradan ilmek çekmeyeceğiz. Direkt ilmeklerimizi örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde burayı ekleyelim. Daha sonra bu tarafı ekleyin arkadaşlar. Aynı şekilde gösterdiğim gibi. Daha sonra yaka lastiği için ilmeklerimizi almaya başlayalım. Omuzları bakın bu şekilde ikisini de ekledim. Bakın gayet güzel örerek kapatma tekniği. Burada ensedeki ilmeklerimi dediğim gibi bıraktım. Şimdi buradan yakadan ilmek almaya başlayacağız. Yine lastikte kullandığımız gibi acı kahve ipimi aldım. Buradan yakadan ilmeklerimi toplamaya başlıyorum. İlk ilmeğimi tığımla aldım. Şimdi buradan yakadan yerleri belli zaten. Her ilmekten bir tane çıkartıyorum. 3, 6. 6 tane ilmeğimi çıkarttım buradan. Şimdi Tek tek ilmeklerimi çıkartarak süveterimizin boyun kısmını dolaşacağım. Tam uç kısmından almıyorum bakın arkadaşlar. Bu şekilde ilmeklerimizi alalım. Boyun çevresini dolaşarak yine buradan en son 6 düğme patımızdan ilmek çıkartalım ve örmeye devam edelim. İlik yerine geldiğimde yine sizlerle örmeye devam edeceğiz. Şimdi ensedeki ilmeklere geldik. Buradan ilmeklerimi örüyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Ensedeki ilmekleri örelim. Buradaki ilmeklerimizi de bu şekilde toparlayalım. İlmekleri şişimize aldık. Bakın bu şekilde. 31 ilmek bir ön patta var. Bakın omuza kadar. 32 ilmek ensede var. Yine 31 ilmek bu yakada var. Toplamda 94 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Şimdi buradan lastik olarak örmeye devam edeceğiz. İlk ilmeğimi ters ördüm. Buradan bir tane ilmek ya da kesmeyebiliriz. 2 ters, pardon 2 düz, tek kenar ilmeğinden sonra 2 düz, 2 ters olarak lastik örmeye başladım. Bu şekilde sıra sonuna kadar gidelim. Lastiğimizi örerek 2 sıra örelim. İlmek aldığımız sırayla bir 3 sıra olacak. 3 sıra ördükten sonra iliğimizi açalım arkadaşlar. 3. sıramı tamamladım. Şimdi örgümün yönünü çeviriyorum. Bakın. Burada iliğimizi açacağız. Üste gelen taraftan. İlk 3 ilmeğimi örüyorum. 2 3. Başını doladım. Buradan 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Yine 2 ters 2 düz örgüme devam ediyorum.
Burada iliğimizi açmış olduk. Üstüne iki sıra daha gidelim. Yeterli gelirse kapatırız. Evet arkadaşlar, bakın yakamız bu şekilde meydana çıktı. Toplamda 5 sıra örmüşüm arkadaşlar. İlk topladığımız sırayla 6 sıra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sırada yeterli. Çok da kalın olmasına gerek yok arkadaşlar bu yakamızın. Şimdi buradaki ilmeklerimizi kapatacağız. Örerek kapatacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz gelen ilmeklerimi düz, arkadakinin içinden atlatıyoruz. Bunu biliyorsunuz zaten. Sadece şu dönen köşe yerlerde birer tane eksiltme yapacağız. Tam şurada arkadaşlar. Sıkı da kapatmayalım burayı. Bu iki düzü de örelim terste. Şimdi buradan iki tane ters ilmeğimi birden alıyorum. Örüyorum ve kesimi yapıyorum. Bakın kesintimiz bu şekilde oluyor. İsterseniz bir tane de burada enseden ya da orta kısmından, bir tane de orta kısmından, yine bu tarafın aynı şu dönen köşesinden iki ilmeğimizi bir alarak keselim. Bu şekilde yaka kesimini tamamlayalım. Yaka kesimini de bitirdik. Bakın bir buradan, bir buradan, bir de arkadan 3 yerden eksiltme yaptık. 3 tane ilmek. Yakamız bu şekilde bakın. Gayet düzgün ve muntazam bir yaka oldu. Buraya bir tane düğme dikeceğiz.
Yakamız bu şekilde bitti. Ben kolun bir tanesini ilmeklerini ayarlayayım arkadaşlar, öreyim. Diğer kolu da hep beraber örelim. Kolun bir tanesini bitirdim arkadaşlar. Bakın size göstermek için, bir de sayımızı oturtturmak için. Bakın bu şekilde kol lastiğimizi bitirdik. Şimdi diğer kol lastiğimizi de beraber örelim. Yani size ilmek sayısı vereceğim. Buradan ilk uçtan ipimi bağlıyorum. Buradan ilmek içinden ilmeklerimi çıkartıyorum. Bakın bu şekilde bu ekleme yerine kadar 32 ilmek bu tarafta, 32 ilmek de bu tarafta olacak şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. 2 ters, kameraya çarptım. 2 ters, 2 düz, yine lastik örerek bakın 1 2 3 4 5 6 7, başlangıç sırasıyla çektiğimiz sırayla 8 sıra yine örerek de kapattım. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi toparlayalım. 32 ilmek bir tarafta, 32 ilmek bir tarafta, 64 tane ilmek olacak şişimizde. 2 ters, 2 düz lastiğimizi de örelim. Yine kapatırken de beraber ilmeklerimizi kapatırken de göstereceğim size yine. 32 ilmek de bu taraftan çıkardım. Dediğim gibi toplamda 64 tane ilmeğimiz var. Şimdi size ben başlangıcı da göstereceğim. Daha sonra örüp geleceğim. İlk ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğim ters. Yine yanından iki ilmeğim ters, 3 ilmeğim ters, 2 ilmeğim düz, 2 ters, 2 düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar 2 ilmek düz, 2 ilmek ters diye yine lastik örmeye devam edeceğiz.
Bu şekilde arkadaşlar bakın. Bu bizim bakın topladığımız sırayla beraber ikinci sırayı örüyoruz. Yine iki ters iki düz diye örmeye devam edelim. Bu tarafında lastiğini bitirip kapatmayı yine hep beraber yapalım. Bu kol lastiğimi de bitirdim arkadaşlar. Dediğim gibi 7 sıra ördüm. Başlangıç sıramızda 8 sıra. Şimdi örerek kapatacağız. Yine bu kolu da düz ilmeklerimi düz örüyorum. Arkadaki ilmeğin içinden atlatıyorum. Gergin bir kesim yapmayalım burada. Şimdi sıradaki iki ters ilmeğimi bir aldım. İkisini bir ördüm. Burada bir eksiltme yaptım. Tam şu köşe dönüş kısmında bir tane ilmek eksilttik. Şimdi yine kapatmaya devam ediyorum. Dediğim gibi rahat bir kesim olsun. Gergin olduğu zaman sökmek zorunda kalırsınız arkadaşlar. Bakın şu şekilde kontrol ederek kesimlerinizi yapın. Şimdi bakın tam bu eklediğimiz sıranın denk geldiği yerde iki ters ilmeğimiz geliyor. O iki ilmeğimizi yine ikisini bir aldım, ördüm. Arkadakinin içinden atlattım. Burada da bir kesim yaptık. Şimdi keserek gidelim. Buradan da bir kesim yapacağız ve bu kol lastiğimizi de bitirip dikişimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, süveterimizin yan dikişlerini de yaptım. Bu şekilde süveterimiz hazır giyilmeye.
Kolda çektiğimiz lastik sayısını, yaka sayısını size verdim. Keserken de zaten yine kesimleri göstermiştim. Bu şekilde ben süveterimi bitirdim arkadaşlar. Giyilmeye hazır. İnşallah sizin de severek ve beğenerek öreceğiniz bir model olmuştur. Çocuklar biliyorsunuz, bazı çocuklar süveter, yelek giymeyi çok sevmeyebilir. Ama bu şekilde çocukları sevebileceği bir şekilde olursa isteyerek ve severek giyeceklerini düşünüyorum ben. İnşallah siz de beğenirsiniz ve benimle beraber örersiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.